Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda akademisyen bir konuğumuz var. Hem mesleki geçmişini, kariyer geçmişini konuşacağız, hem neler yapacağını, hem de çok değerli çalışmaları var. Çok da bir kitap var. Konuşmamız gereken ünlü, çok ünlü bir yayın evinden Avrupa'da yayınlandı. Türkiye-Fransa ilişkileri. Aslında biraz siyaset bilimini de konuşmak istiyorum kendisiyle. Hoş geldiniz diyelim. Programımıza başlayalım. Doçent Doktor Ozan Örmeci konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sertan Bey, sağ olun.
Nasılsınız Ozan Bey?
Çok iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi sizinle biraz siyaset bilimi de belki konuşmak isteyebilirim. Siyaset çok karışık çünkü özellikle Avrupa.
Tabii ki. Nasıl isterseniz.
Onlara değinebiliriz. Ama ondan önce hem akademisyenlik kariyerine nasıl başladınız, nasıl devam ettiniz bunları bir dinlemek isterim. Sonra konularımıza geçelim.
Ben de teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Tabii ki ben 1981 İzmir doğumluyum. Annem babamın yani birçok kişi gibi ben de anne babam ve okuldan etkilendiğimi düşünüyorum. Annem ve babam, annem Oya Örmeci, babam Ethem Ruhi Örmeci üniversite mezunu. Annem Ege Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunu. Babam da Boğaziçi Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunu. Okuyan yazan bir ailede yetiştim. O tabii ki çok motive etti. Onların etkisiyle küçük yaşta okuma merakı başladı. Dünyayı keşfetme, algılama, dünyanın nasıl şekillendiğini öğrenme vesaire gibi. Daha sonra tabii ki ilkokul öğretmenim Filiz Karakaya çok önemli bir öğretmendir. O gerçekten çok emekleri var üzerimde. Daha sonra İzmir Saint Joseph Fransız Koleji'ne girdim. O da gerçekten hani hem İngilizce hem Fransızcayı üst seviyede öğrendiğim iyi bir deneyim oldu benim için. 7 sene Fransızca tahsil yapmak Avrupa kültürünü çok yakından tanımamı sağladı. İki dilli olmanın çok avantajı var. Yani İngilizce artı Fransızca, Batı kültürünü çok iyi anlayabiliyorsunuz. Kültür sanatı takip edebiliyorsunuz. Ve gerçekten bir lisan bilmek yani yeni bir dünya açıyor adeta size. Bunlar da bence dünyayı meraklı olmamda etkili olmuş olabilir. Bir de benim tabii çok özel bir durum var. 20'li yaşlarımın başında bir göz rahatsızlığı başladı bir gözümde, keratokonus rahatsızlığı. O yüzden bir kornea nakli operasyonu geçirdim. Doktorum Profesör Doktor Sait Eğrilmez başarılı bir operasyon yaptı ve bir anda neredeyse hani görme seviyem çok düşmüşken yeniden adeta bir ikinci şans kazanmış oldum. O da hani Sait Hoca ile hep konuşurken söyleriz, adeta gözün hakkını vermek diyorum ben. Ve o da beni çok motive etti. Yani bu gözümü bana görme yetim tekrar kazandım. Artık ben çok başarılı olmalıyım, kitaplar yazmalıyım, dünya çapında başarılı olmalıyım dedim. Ve gerçekten çok o da motive etti beni. Daha sonra Bilkent Üniversitesi'ne girdim. Orada da aslında akademisyenlik değildi hedefim. Hani özel sektör, babam gibi yönetici, babam da doktoraya kadar gelip sonra özel sektöre geçmişti. Ben de tahmin ediyordum herhalde özel sektörde çalışırım çünkü hani maddi koşullar da vesaire avantaj, Türkiye'de de piyasalaşma devam ediyordu.
Ama baktım derslere çok çalışmadığım halde iyi şey yapabiliyorum o dönem. Hani iyi notlar alıyorum. Biraz daha çalışınca baktım daha da iyi notlar almaya başladım. O akademik hayat, Bilkent Üniversitesi'ndeki, Ankara'daki o öğrenci hayatı beni çok etkiledi. Hemen komşumuz Hacettepe ve ODTÜ zaten Bilkent'in. Çok güzel bir üniversite ortamı var. Ankara'da üniversite eğitimi için güzel bir şehir, İstanbul gibi aynı. Ve orada çok güzel bir öğrencilik geçirdim. Daha sonra orada bütünleşik doktora yaptım Bilkent Üniversitesi'nde. Ve başarım devam etti. İşte eski Dışişleri Bakanlarımızdan İsmail Cem'in fikir hayatı ve dış politikası üzerine bir tez yazdım. Tez danışmanım Sayın Berrak Burçak'tı. O da çok kıymetli bir akademisyendir. Princeton'da eğitim almış. Ve o beni iyi şekilde yönlendirdi. Jüri üyelerim çok iyi isimlerdi. Profesör Doktor Metin Heper, Profesör Doktor Ergun Özbudun, işte Nur Bilge Kris, Ayşe Güneş Ayata. Bunlar Türkiye'de siyaset biliminin en önemli hocaları. Dolayısıyla hani böyle bir jüriden de geçip iyi bir konuma geldiğim için güvenim arttı ve birçok farklı üniversitede çalışmaya başladım. Çok heyecanlıydım. Yani ilk derse girdiğim anı hatırlıyorum. Ben bu işi yapabilir miyim diyordum. Herhalde 2009 yılıydı. Uşak Üniversitesi'nde bir derse girmiştim. Ama sonra gerçekten şimdi de mesleğimi çok seviyorum. Şimdi işte İstanbul Kent Üniversitesi'ndeyim. Yani 2004'te asistanlığa başladığımı düşünürsek Bilkent'te neredeyse bir 18-20 sene olmuş ki akademik hayatın içindeyim.
Harika. Gerçekten çok uzun bir süre. Çok da keyifli anlattınız. Çok güzel süreçler gerçekten.
Sağ olun.
Siyaset bilimi de çok önemli. 20 yılda çok ciddi bir süre yani akademisyenlik için. Mutlaka çok güzel yanlarını da görmüşsünüzdür. Zor tarafları da olmuştur. Tavsiye eder misiniz akademisyenliği öncelikle?
Ya tabii öğrencilerimiz soruyor bazen. Biz başarılı öğrencilerimizi zaten akademisyenliğe yönlendiriyoruz. Onlara söylediğim şey, akademisyenlik biraz yani steril bir ortam. O açıdan çok daha güzel. Yani rekabet tabii ki var, her sektörde var. Ama daha steril bir ortam. Yani kadın çalışanlar çok, o güzel bir şey. Yani kadınlar da var akademik hayatta. Kadın erkek bir aradayız. İnsanlar yüksek eğitimli olması sebebiyle belki sosyal ilişkiler biraz daha az yırtıcı diyebilirim belki. O da güzel bir gerçekten fırsat. Kazancı çok yüksek değil. Yani dünyanın hiçbir yerinde çok yüksek değil. Türkiye'de de çok yüksek değil akademisyenliğin ama yine de iyi bir meslek. Yani bu şey diyoruz, Max Weber var, Alman sosyolog, hani sosyal statü ve sınıftan bahseder. Sınıf olarak belki çok şey değil akademisyenlik kazancı itibariyle ama statü olarak yüksek bir meslek. İşte biliyorsunuz siz de televizyonculuk yaptığınız için akademisyenler genelde işte dünyadaki gelişmeleri, geçtiğimiz gün bir kanalda davetliydim mesela, işte kraliçenin vefatı sonrası İngiltere hakkında kitap yazan az sayıda Türk akademisyenden biri olduğum için işte İngiltere'deki gelişmeleri sordular gibi. Yani bu şekilde mesleğin hazları var. İşte televizyona çıkabilmek, gazeteler, kitaplar, gazetelerde köşe yazıları yazmak, kitaplar, makaleler yazmak ki yurt dışında okutulmaları vesaire, başka dillere çevrilmeleri, onlar ayrıca bir keyif unsuru oluyor Sertan Bey. Ama zor tarafı da işte belki hani Bir özel sektör maaşları olmuyor belki akademisyenlikte. Onun dışında biraz tabii ki öğrencilerle bir arada olmayı herkes tercih etmeyebilir. Ben seviyorum gençlerle vakit geçireyim. Toplumsal değişimleri gözlemleyebiliyorsunuz doğrudan. Hani daha işte şöyle bir nesil geliyor, işte Z kuşağı, Y kuşağı. Bunları gözlemleyebiliyorsunuz ama biraz da yorucu olabiliyor yani gençler de biliyorsunuz onların da talepleri, istekleri farklı olabiliyor. Ama bence güzel bir meslek. Yani bütün meslekler güzel zaten. Hele ki güzel ülkemizde olunca. Ama tabii ki akademisyenlik de bayağı keyifli bir meslek.
Keyifli. Evet, gerçekten İngiltere şimdi değinmişken kraliçenin ölümü birçok şeyi herhalde değiştirecek, bilmiyorum İngiltere için. Aslında hep sembolik derler ama ben çok inanmam sembolik olduğuna yani. Yönetimin. Birçok şey herhalde değişecek değil mi? Sizden böyle alabilirsek onları da çok iyi olur bilgileri.
Tabii ki yani. Sağ olun. Yani paralarının üzerinden tutun yani milli marşa kadar her şey işte kral kraliçeye dönüyor vesaire. Kraliçeden krala dönecek vesaire, sözleri değişecek. Tabii ki işte daha farklı bir yönetici olacak. Onun tercihleri. Yani Birleşik Krallık'taki yönetim tabii ki kraliyetin, tacın, devletin günlük işleyişinde bir doğrudan rolü yok. Ancak hem sorularıyla hem tavırlarıyla yönetici kişiyi yönlendirebilme gücü var. Artı tabii işte bu saygıyı gördüğünüz kraliçeye mesela İngiltere'deki bu oradaki geleneği yansıtan bir şey ve o geleneğin gücü sayesinde de tabii ki siyasi olaylara da etki edebilme, her ne kadar taraf tutmasa da tavırlarıyla etki edebilme şeyi oluyor. Ve bizim için de, Türkiye için de, Kıbrıs için de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için de çok önemli ülke İngiltere. Çünkü bizimle birçok konuda ortak hareket edebilme potansiyeli olan, savunma sanayinde mesela bizle işbirliği olan, Milli Muharip Uçak Projesi'nde tutun başka konularda bir ülke. Geçmişte tabii maalesef tarihsel rekabetlerimiz, düşmanlıklarımız oldu. Birinci Dünya Savaşı, Çanakkale Savaşı, işte Kurtuluş Savaşı dönemi. Bunları da tabii ki unutmuyoruz. Ama biz dostane bir milletiz. Hani görüyorsunuz bir Türk dış politikası barışçıl esaslar üzerine kurulu, Büyük Atatürk'ün gösterdiği üzere ve biz de tabii ki İngiltere ile Türkiye ilişkilerini çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, yani ne kadar dediğiniz gibi savaşsak da 10 Kasım'da Atatürk vefat ettiğinde, 10 Kasım'da değil tören gerçi ama törende onunla savaşan İngiliz komutanlar bile törene katılmışlardı ki İngiliz kralının da Atatürk'ü ziyaret ettiği Dolmabahçe'de o ünlü fotoğraf değil mi Edward'ın?
Doğru. Evet, 8. Edward. Doğrudur. Evet.
Harika, gerçekten bu konularla ilgili olmak işte burada programda bile mutlaka değiniliyor akademisyenliği konuşunca, çünkü merak konusu. Ne kadar olsa o kraliyetin farklı böyle insanlar üzerinde herhalde DNA'mızda var. Bir şekilde bizi etkiliyor oradaki olaylar. Peki şimdi çok değerli bir eseriniz var. Çok değerli Avrupa'da bir yayın evinden, Springer yayın evinden tekrar yayınladığı Springer'in Türkiye-Fransa ilişkilerini anlatan bir eser var. Sizin mesleki hayatınızdaki en başarılı olay bu mudur?
Ya şimdilik bu diyebilirim tabii. Daha inşallah daha önemli yayınlarım olur ama Springer Yayınevi gerçekten hani çok önemli bir yayınevi. Akademik yayıncılıkta dünyada birkaç, işte İngiltere'de, Amerika'da birkaç yayıncı var. Onun dışında Avrupa'da gerçekten Springer en büyük yayın evlerinden biri, en network'ü güçlü. Öyle bir yayın evinden çıkması, bir Fransız arkadaşım, meslektaşımla editörlüğünü yaptık. Ve gerçekten iyi de bir kitap oldu. Bu konuda yazılmış en kapsamlı eser oldu. Beni çok mutlu etti. Herhalde en büyük mesleki başarı olabilir. Aslında çok önemli Türkçe çalışmalarım da var ama tabii uluslararası başarılar hep biliyorsunuz her sektörde öyle daha çok dikkat çekiyor.
Evet.
O yüzden tabii ki evet, endeksli makaleler vesaire onlar da önemli aslında bizim meslek açısından makale yayını. Ama sanki evet şu ana kadar en önemli yayın bu oldu ki bunun üzerine inşallah Türkiye, Birleşik Krallık ve Türkiye-Avrupa ilişkileri gibi bir de tabii Türkiye-Türk Dünyası çalışması var. Yine böyle uluslararası yayıncılığa devam etmek istiyorum. Biraz uluslararası yayıncılık şu açıdan da daha keyifli Sertan Bey, kazancı oluyor. Yani Türkiye'de biliyorsunuz çok popüler işte roman yazarı vesaire değilseniz ya da ders kitabı özel olarak yazmıyorsanız pek kitaplar en fazla iki baskı yapıyor. Yani çok telif geliri getirmiyor ama yurt dışında gerçekten editörlüğün şeyin bir kazancı da oluyor. Çok yüksek olmasa da ki çok baskı yapan, çok yoğun yayınlanan yerlerde daha da kazanç büyüyebiliyor. O açıdan hani bir maddi getirisi de oluyor. Ve tabii ki mesleki başarı adına da motive edici unsurlar. İnşallah Türk akademisyenlerin hep uluslararası başarıları olur. Çünkü biz kendisini çok iyi anlatamayan bir ülkeyiz. Haklı olduğumuz konularda bile bazen haksız duruma düşüyoruz yurt dışında. Bunu biz kolaycılığı seçip işte biz Müslüman olduğumuz için, Türk olduğumuz için böyle yapıyorlar diyoruz. Ama bunu ben biraz şeye benzetiyorum. Hani ben küçükken Türk futbol takımlarının maçlarını izlerdim. Beşiktaş'ı tutardım ama bütün Türk takımlarını da desteklerim.
Ben de Beşiktaş.
Öyle mi? Ha, çok güzel.
<laughs>
Ben bir de Karşıyakalı'yım ama onu da söylemeliyim yani çok üzülür yoksa Karşıyakalı. Şimdi Türk takımlarının maçlarını izlerdik. Hep biliyorsunuz hakemler şöyle yaptı, hakemler rakip takımı tuttu vesaire. Farklı mağlup olurduk işte ya da böyle az farklı mağlup olurduk, bir şey olurdu. Kaybederdik milli takım olarak. Bu şeyleri gördüğümüz için sonra gördük 90'larda işte Galatasaray'ın başarısı geldi, milli takımın başarıları geldi. Mutlu olduk. Aslında biz mücadele ettiğimiz zaman başarabildiğimizi gördük. Biraz <laughs> yayıncılıkta da öyle yani red geliyor makalelere işte ama bir daha deniyoruz. Bu sefer kabul geliyor. Kitap projesi başta kabul etmiyor yayın evi. Bu sefer daha uluslararası bir ekip kuruyoruz. Bu sefer kabul ediyorlar mesela gibi. Yani bu işte de pes etmeden Türklerin dünyaya açılmamız gerekiyor. Çünkü bizim çok haklı konularımız var. Kıbrıs, Ege, Doğu Akdeniz, başka meseleler. Yani biz kesinlikle, ben İstanbul'da yaşıyorum, Kıbrıs'tan döndüm, 7 senedir Türkiye'deyim.
Çok güzel bir ülkemiz var. Sorunları tabii ki her ülkenin var. Siyasi sorunlarımız ama güçlü bir muhalefetimiz de var. Biz bir demokrasi olmaya çalışıyoruz. Öyle yurt dışında yansıtıldığı gibi Türkiye tamamen bir ülke değil, demokrasiden uzak bir ülke değil. Müslüman dünyasının hala en demokratik ülkesi Türkiye. O açıdan Türkiye'nin sorunlarını daha iyi anlatabilmesi bakış açılarını gerekiyor ki bu uluslararası yayınlar biraz bunu yapıyor. Kitapta bir bölüm var. Fransız dostum, akademisyen Maxime Goan yazdı.
Hangi dönem? Çok özür dilerim ama çok merak ettim.
Bu tarihsel dönemde var.
Hangi dönem?
Bütün Türk, yani Osmanlı döneminden başlayarak güncel Macron Erdoğan'a kadar gelen bir kitap.
Tarihsel.
Ben mesela Soğuk Savaş sonrası dönemi yazdım bir meslektaşımla genç. O kitapta ama bir önemli bölüm var. O gerçekten Türk dış politikası ve Türkiye'nin tezleri açısından önemli. Maxime Goan'ın yazdığı Ermeni soykırımı iddiaları ve Ermeni diasporasının Fransa'daki çalışmaları üzerine bir bölüm. O bölüm İngilizce tabii bir kitap ama özellikle hani Türkiye'de literatüre çok önemli bir katkı oldu. Diğer bölümler de öyle ama o bölüm stratejik olarak da önemli olduğunu düşünüyorum. İnşallah yani akademisyenlerimiz de ilgi gösterir. Yurt dışından birçok üniversite kütüphanesine eklemeye başlamış, almışlar. İnşallah Türk üniversiteleri de alırlar. Bu şekilde kitabımız tabii başarılı olursa biz de çok memnun oluruz.
Peki ne düşünüyorsunuz Türkiye'nin dış siyasetinde? NATO ile ilgili toplantıda masadayız. İşte hatta bugün çekim günü ya da yarın mı Şangay Beşlisi ile ilgili mutlaka Türkiye'de orada da olacak. Yani her masada olmamız hem coğrafi olarak önemli bir konumda da ülkelerin sanırım bizde aralarını bozmak istemiyorlar. Ne kadar gerseler de ilişkileri. Başarılı buluyor musunuz dış siyasetimizi özellikle?
Türk dış politikasını birçok yönden başarılı buluyorum. Çok kıymetli Dışişleri Bakanlarımız oldu. Rahmetli İsmail Cem, Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu, şimdi Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, geçmişte çok önemli İhsan Sabri Çağlayangil, Gündüz Ökçün vesaire çok kıymetli Dışişleri Bakanlarımız oldu. Bir kısmıyla tanıştım Sayın Murat Karayalçın'la, Sayın Yaşar Yakış'la kitaplarıma ön söz de yazdılar. Özellikle Sayın Yaşar Yakış birçok kitabıma ön söz yazdı. Sayın Karayalçın da iyi ahbabım oldu. Türkiye devlet adamı yetiştirmekte mahir bir ülke. Dışişleri Bakanlarımızı da özellikle başarılı buluyorum. Kolay değil coğrafyamız. Gerçekten hani bir Avrupa'nın ortasında barışçıl komşularla terörden uzak çok kolay bir coğrafyada yaşamıyoruz. Tarihsel olarak birçok Osmanlı İmparatorluğu döneminde birçok millete hükmetmiş olmamızın getirdiği belki yük nedeniyle birçok milletin bize tarihsel düşmanlıkları var. Yani biz ne yaparsak yapalım, işte görüyorsunuz Güney Kafkasya'da Azerbaycan'a, Ermenistan meselesini.
Yani Ermenistan'la, işte Yunanistan'la, Güney Kıbrıs'la sorunlarımızı çözmek isteriz tabii ki ama bunlar belki bir günde olabilecek, birkaç yılda olabilecek şeyler değil. Uzun sürebilecek meseleler. Bu açıdan her masada olmamız gerektiğini, yani çok boyutlu bir dış politikayı ben başarılı buluyorum. Tabii ki ama bu batılı müttefiklerimizle ilişkilerimizi bozmadan bunu yapabilmenin bir formülü varsa işte bütün yani milyon dolarlık soru o oluyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ile ilişkileri kötü bir noktaya getirmeden aynı zamanda Şangay İşbirliği Örgütü'nün diyalog partneri olabilmek, işte Rusya ile düzeyli ilişkiler kurabilmek vesaire. Bunları başarabilirsek çok büyük başarı oluyor. Zaten bizim de bütün yazıp çizdiğimiz bunları analiz üzerine ve Türkiye'yi gerçekten başarılı buluyorum. Ya biliyorsunuz yani bugün dünyada en çok insani yardım faaliyeti gerçekleştiren ülkelerden biriyiz. Onun dışında işte Ukrayna-Rusya savaşında her iki aktörle de konuşabilen az sayıda ülkeden biriyiz ki gıda krizinin önlenmesinde önemli çabalarımız oldu. Birleşmiş Milletler'e çok aktif katkı yapan bir ülkeyiz. Afrika'ya çok yardımlar yapan bir ülkeyiz. Ben bunları çok önemsiyorum. Yani şu an belki olayın sıcaklığıyla farkında değiliz ama Türkiye'nin mülteciler konusunda Suriyeli, yani mülteci yanlış bir ifade olur ama sığınmacı diyelim teknik olarak. Suriyeli sığınmacılar konusunda yaptığı da hem Türk halkının ve Türk devletinin lehine yazılmış bence bir şeydir. Bir başarı puanıdır. Çünkü biz gerçekten milyonlarca sığınmacıyı ülkemize kabul ettik. Onlara ayrım gözetmedik, topraklarımızı aldık. Onlar Arap olmalarına rağmen Arap devletlerinin hiçbiri onlarla ilgilenmedi. Biz Türk halkı olarak ne kadar büyük bir milletiz biz. Müslüman olsun olmasın biz bütün millet zor durumda olanları aldık. Bakın bugün tarihsel olarak Ermenistan'la sorunlarımız var ama biz biliyoruz ki tarihsel araştırmalar da bunu ortaya koyuyor. Aslında Türk halkı o tarihin en kötü döneminde, en karanlık döneminde bile Ermeni çocuklarını evlat edinmiş Anadolu'daki aileler. Onları kendi çocukları gibi kız çocuklarını, erkek çocuklarını evlat edinip onların başlarına bir şey gelmemesi için tehcir sırasında onları kendi ailelerine katmışlar. Biz böyle büyük bir milletiz. Bunları gördükçe de tabii biz de daha mutlu oluyoruz. Çalışma şevkiyle doluyoruz.
Harika. Peki şu anda Kent Üniversitesi'nde görev yapıyorsunuz.
Evet.
Neden Kent Üniversitesi?
Yani Kent Üniversitesi tabii Taksim'de ve bir kampüsümüz, diğer yeni kampüsümüz de Kağıthane'de. Yer olarak çok güzel bir yer. Taksim özellikle benim gibi dış politika çalışan biri için rüya gibi. Çünkü üniversiteden çıkıyorsunuz hemen Romanya konsolosluğu var. Yakında Fransız konsolosluğu var. Biraz aşağı iniyorsunuz işte Yunanistan, İsveç, Hollanda, işte Rusya devam ediyor böyle. Yani tam Atatürk'ün gençliğini geçirdiği yer Pera.
Ya müthiş bir yer. Taksim'i çok seviyorum. Ben hani Ankara'da, İzmir'de yaşarken de İstanbul'da en çok Taksim'i severdim. Niye bilmiyorum. Çok hep yakın hissettiğim bir yer oldu. Ve Taksim'de olmasından dolayı çok istedim Kent Üniversitesi'ni. Ayrıca rektörümüz Profesör Doktor Necmettin Atsu eğitime çok önem veren bir insan. Üniversitemizin kurucusu eski başbakanımız rahmetli Mesut Yılmaz. Şimdi siyaset bilimciyim ben. Siyasi birikim böyle bir anda oluşan bir şey değil. Yani Mesut Yılmaz ve Sayın Berna Yılmaz gibi çok deneyimli devlet insanlarının kurduğu bir vakıf ve üniversite tabii ki bu konularda çok güçlü bir network oluyor yurt dışı ve yurt içiyle. Bir de tabii Enev Vakfı, üniversitemizin kurucusu Enev Vakfı, Engelsiz Eğitim Vakfı. Ben de kendi çapımda engelli bireylere yönelik yardım kampanyalarında görev almaya çalışıyorum. O üniversitede bunu gündeme getirmeye çalışıyorum. Şimdi eğitim sadece bilgi ya da böyle diğer bilgisiz insanları dövmek için yapılan bir faaliyet değil. Yani iyi insan olmayı da öğretmemiz lazım. Şimdi üniversiteyi kurucusu bir Engelsiz Eğitim Vakfı olunca öyle bir kurumda çalışmak insana gerçekten ayrı bir motivasyon katıyor. Yani yüce amaçlara hizmet ettiğimiz düşüncesi uyandırıyor. Beni psikolojik olarak da çok iyi geliyor bana. O yüzden tabii ki lokasyon, işte rektörün ve kurucu vakfı kuran ailenin çok önemli olması ve Enev Vakfı'nın olması. Ayrıca mesela işte değerli büyüklerimin olması, Profesör Doktor Hasret Çomak'ı sayabilirim. Yani çok bilgili hocalarımız var gerçekten. Bütün üniversitelerimiz çok iyi Türkiye'de, hepsi iyiye gidiyor. Ama biz biraz hızlı ilerledik galiba. 5 yılda çok gerçekten beğendiğim bir kurum Kent Üniversitesi. O yüzden hani biraz kendim seçtim yani yeri ve böyle özel koşulları olduğu için ben burada çalışmak istiyorum dedim. Gittim rektörle <laughs> görüştüm. Bir tanıdığım bir akademisyen arkadaşım da vardı, o aracı oldu. Ve hakikaten de gerçekleşti. Çok da güzel oldu. 2 seneyi aşkın süredir çalışıyorum. İnşallah uzun yıllar devam etmeyi isterim tabii ki.
Başarılar dilerim hocam.
Sağ olun.
Peki sizi ne zaman profesör olarak göreceğiz?
Vallahi yani öğrenmenin şeyi yok. Şimdi Profesör Doktor İlber Ortaylı'yı dinliyorum bazen işte YouTube'da, televizyonda. Yani diyorum şimdi bu kadar bilgili bir insan, <laughs> yani biz onun yanında neyiz ki diyorum ya da işte başka profesörlerimiz.
Estağfurullah.
Açıkçası tabii ki yani Türkiye'nin çok iyi akademisyenleri var. Müthiş, bu açıdan birikimli bir ülkeyiz. Osmanlı artı Cumhuriyet birikimiyle çok iyi konumdayız. Her ne kadar uluslararası yayıncılıkta o kadar gelişemesek de. O açıdan yani kendimi hazır hissettiğimde şu an zaman sınırı olarak çok bir şey kalmadı. Bir sene kaldı ama ben hani acele de etmiyorum. Kendimi hazır hissettiğimde olabilir diye düşünüyorum. İnşallah yakın zamanda yeni yayınlarımla ben de tabii ki profesör olmak isterim o şekilde. Belki biraz daha topluma faydalı işler de yapabileceğimi umuyorum.
Harika. Peki son olarak şimdi İlber Ortaylı dediniz, siyaset biliminde, uluslararası ilişkiler bölümünde hiç örnek aldığınız var mı kişiler?
Hı hı.
Ya da profesörler diyelim.
Tabii yani dediğim gibi müthiş akademisyenlerimiz var. Yani yurt dışında belki o kadar bilinmiyorlar ama çok önemli işte akademisyen her bilimde, yani temel bilimler ve mühendisliklerde de var. İşte Aziz Sancar'ın başarısını hepimiz konuşmuştuk zamanında. Ben tabii ki kimi örnek alıyorum? Yani şu an çalıştığım kurumda dediğim gibi Profesör Doktor Hasret Çomak hem askeri hem akademik bilgisi çok üst düzeyde bir insan. Onunla çalışmak tabii ki büyük bir ayrıcalık. Profesör Doktor Ergun Özbudun herhalde yani bir anayasa hukukununda birkaç sene beraber işte ders aldım, çalıştık. Herhalde o kadar bilgili bir akademisyen gördüğümü, yabancı dilde çok iyidir. Onunla çok etkilendiğimi hatırlıyorum. Profesör Doktor Metin Heper, Beykent Üniversitesi'nde Profesör Doktor Ali Vahit Turhan'la çalıştım. Onu çok sevdim çünkü o dönem Fransa üzerine araştırma yapıyordum. Zaten Fransa'yı herhalde Türkiye'de en iyi bilen kişilerden biri. Çok ondan tabii ki çok şey öğrendim. Ve yani sayamayacağım kadar çok belki. Şimdi biz bulunduğumuz yere de yakın, şurada Aydın Üniversitesi var mesela. Orada da Profesör Doktor Tarık Oğuzlu, Ahmet Kasım Han var mesela. Yani beğendiğim akademisyenler bunlar, çok bilgili ve televizyona çıktığı zaman da adeta ders yapar gibi gerçekten bilgi veren halka ve izleyicilere kişiler. Yani unuttuklarımdan özür diliyorum. Çok hocam var, tanıdığım çok kişi var ama çok, yani bu konuda gerçekten Türkiye iyi durumda Soner Bey. Yani Sertan Bey, maalesef hani yurt dışında pek kıymeti bilinmiyor Türk akademisyenlerin ama biz iyi durumdayız aslında akademik olarak.
Evet, yani gerekli bilgi birikimimiz var.
Evet, kesinlikle.
Peki Ozan Hocam, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Sertan Bey, sağ olun.
Katıldığınız için, değerli bilgileriniz için, çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten akademisyenlik, tarihin bize getirdiği bilgi birikim, alanda olduğumuz coğrafyamızdan dolayı özellikle uluslararası alandaki ülkemizin hep bu denge politikasıyla birlikte bunu bilim olarak bu siyasete yaklaşıp bunu konuşanlar çok değerli bizler için. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.